Herkese güzel bir gün dileyerek bugünkü kaydıma başlıyorum. Ekmeksiz kahvaltı olur mu? Nasıl doyacağız? Bunları unutun. Ekmeksiz kahvaltı olur. Öyle de güzel doyarsınız ki öğle saatleri geldiğinde dahi hala acıkmamış olursunuz. Bunun için geçen videomda anlatmıştım açlık tokluk konusunu. Neye ihtiyacımız vardı? Bir, proteine. İki, lifli gıdalara. Bunlar mideyi meşgul edecek gıdalar, besinler. Protein deyince sabah kahvaltısında alacağımız en önemli besin kaynağı ne olacaktır o zaman? Tabii ki yumurta. İstediğiniz kadar yumurta yiyebilirsiniz. Bir tane, iki tane, istiyorsanız üç tane. Hiç endişe etmeyin. Hiçbir şekilde kilo aldırmaz. Hatta sarısını da yiyin. Hiçbir zararı da olmaz. Yanında mutlaka peynirimiz olacak. Bu peynirin efendim az yağlı, yok tuzsuz, çok yağlı, diyet peyniri vesaire olmasına da gerek yok. Hangi peyniri seviyorsanız onu sofranızdan eksik etmeyin. Tabii tansiyonunuz varsa ona göre tuzsuz peynirleri tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Yanında lifli olarak ne olacak? Domates, roka, maydanoz, zeytin, yeşil zeytin, siyah zeytin, hangi zeytini seviyorsanız, istiyorsanız hepsi bir arada bunları yiyeceksiniz. Burada bir önemli kuralımız var. Kahvaltıdan yarım saat önce bir bardak su içelim. Çünkü yemek borumuz bütün gece uyuduğumuz için açıkçası birazcık kurudur. Yutmanız zor olabilir. Özellikle yumurtayı. Onun için biraz su içerek yemek borunuzu yıkayın. Açılsın yemek borunuz. Arkasından da kahvaltıya başlayın. Kahvaltı süresince lütfen çok fazla sıvı almayın. Hatta hiç almasanız en ideali ama tabii biz alışkanlığımız var. Çaysız yapamıyoruz. Bir bardak çaya çok fazla itiraz etmeyeceğim. Kahvaltıdan sonraki 1,5 saat boyunca kesinlikle su içmiyoruz ki midemizdeki bu güzel kitle oluşturan, kütle oluşturan gıdalar uzun süre kalsın, biz de tok dolaşalım. Evet, şimdi birazdan bu videonun arkasından sabah yaptığım kahvaltıda çektiğim fotoğrafı da paylaşacağım sizlerle. Aynı başlık altında. Gördüğünüz gibi bu basit sabah kahvaltısıyla saat 12, 1 hatta 2'ye kadar tok kalmanız mümkün. Sabah saat 8-8.30'da kahvaltı yaptığınızı varsayarak söylüyorum. Daha geç yaparsanız tabii ona göre daha geç, uzun süre tokluk hissiyle dolaşırsınız. Ara öğün falan sakın yemeyin bunları. Yapacağınız en fazla saat 10-10.30 gibi güzel bir Türk kahvesi içmektir. Tabii ki şekersiz. Evet, bugünkü konuşmamın sonunda kahvaltıyı anlattım. Bir sonrakinde öğle yemeğinden biraz bahsedeceğim veya işte yemeklerden. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler.